Bunu açtım amına, bu çıktı karşıma. Hadi geliyorum.
Ya amına koyayım. Yani şu görevi yapamadım. Alo.
Ya Tuğkan abi bunu diyorsa katil aslan.
Ne? Katilim amına koyayım.
Hangi görev?
Ya bu siktiğimin aşağıda makyajlı kadının konuşmasını bir bitiremedim ya.
Hangi görev abi?
O ne ayak ya harbi?
Ya abi ben bir de birinci lan dur birincisine spam atıyorum. Tık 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 tık. Daha uzun sürüyor herhalde. Anlamadım. Ben açıkçası Baboli'nin hala katil olduğunu düşünüyorum. Kordi sen bu görevi yapmış da sikerim seni ha.
Yapamadım abi, alarm çaldılar ya ben yaparken.
Yalan söyleme amına koyayım, 5 saniyelik görev o.
Diyaloğu okuyorum.
Kasabada hiç sulu bir dedikodu duydun mu? Bence benimle konuşan son kişi bir ördek.
Tamam inandım, tamam lan sus, tamam sus amına koyayım sus.
Sahte malların geldiğini duydum ha.
Değilsin katil tamam. Kafamı siktin 2 dakikada. Ege? Burada görev yok kardeşim, sen ne yapıyorsun burada?
Var abi, resimdeki farkı buluyorsun. Aha bitti görevim işte.
Oğlum. Aha! Öğrenci evine bu arada harbi dikkat et. Şurada bir görevim var.
Abi o yangın yerinin orada sikse sikerdi.
Ya ben bu görevde çok zorlanıyorum. Delireceğim ya. 22'den büyük.
Sessiz ol.
22'den büyük. Dur dur dikkatimle. 22'den büyük. 14'ten küçük.
Geldim.
Ay, gene yanlış dedi ya. Oğlum oyun mu çeviriyorsunuz lan Mert'le Gikas?
Ya yok be abi.
Sikerim ben. Yalan söylüyorsunuz yok ederim size ha. Bir yalan döndü çünkü. Ha siktir lan bunlar, ben Mert'lerle durmam. Kapılar kapandı lan.
Ya gel gel içeri anlatalım gel gel.
Ya siktir lan. Oğlum, Sizi var ya, sizi pis oylayacağım bu diğer.
Abi harbiden öyle oldu ya. Tamam gel seni de keseyim göstereyim.
Ya siktir lan.
Dur abi dur abi.
Black Rose. Black
Ulan katilmiş ya bir de nasıl rol yapıyor?
Rose. Oğlum ya üç katilsiniz lan.
sen onu al, ben de
Oğlum siz bastınız.
İmdat! Mert katil!
Bir şey söyleyeceğim. Götün yiyorsa beni kesecektin.
Abi burada bak. Tuğkan abi dedi ya linçe gittim diye. Ben dedim hatta alakası yok. Gerçekten alakası yok. Kardeşim buradaki hatalı oyun şu. Bak anlatacağım. Buradaki hatalı oyun şu. Yüpe ile Egemen'in bak Baboli, Sait Sabrane. Zaten şu ikisi gitti sağa. Şu beşli bir sola gittik. Tamam mı? Şu beşli bir sola gittik. Burada sadece yapılma yani tek kişi Gikas var. Orada şahit olan. Burada tek yapmaları gereken beni öldürdükten sonra Gikas'ın üzerine oynayacaklar. Anladın mı? Diyecekler ki abi Rane'yi Gikas kesti, Rane'yi Gikas kesti. Amına koyayım nasıl kandırmış falan deseler bitti.
Söyleyeceğim. Götün yiyorsa beni kesecektin. Ne oldu? Kimler var burada?
Şey, Kordi'yi
bak sis bastı.
Arkadaşlar sis çöktü, sis çöktü.
Sis çöktü. Sikeceğim.
Bak Sait Sarp gitti, Baboli gitti.
Amına koyayım vuracaklar ya.
Kordi'yi öldürdüğüm için. Kordi abi bak.
Bak sikeceğim amına koyayım. Biri öldü, biri öldü, biri öldü.
Gördüm.
Arkadaşlar.
Gördüm.
Bir dakika kim?
Tuğkan abi, Tuğkan abi.
Oğlum hayır hayır hayır, durun durun.
Abi.
Ben kimseyi öldürmedim.
Bir dakika oğlum, Gikas'la Mert katilse nasıl öldü amına koyayım, ne oluyor, dur.
Ha, orada patladın.
Çok temiz oyun çeviriyorlar.
işte Zaten.
Bir dakika bir dakika, çok temiz oyun dönüyor.
Bir dakika, arkadaşlar.
Kimler vardı o grupta?
Oğlum bak baskı yapıyor.
Bak hiç konuşmuyor bak. Sıfır ses sıfır ses. Bak ağzını açmıyor ya.
Gikas'la Rane'nin aslında o goygoyun altında ciddi bir oyun döndürdüklerini hep iddia ediyorum zaten.
Bir şey diyeceğim.
Beni aşağı onlar çekti.
Olsa zaten nasıl
Ben
Aslında var ya burada Alpis şey yapacak. Bunlara zoomlayacak hiç cırcır sesi var ya.
Görevim bilmiyorum işte, sen katilsin ya da katil katil öldürüyor. Yanlışlıkla mı öldürdü bilmiyorum.
Ben gözümün önünde kestim.
Ben dedim ki sis bastı uzayın buradan dedim. Arkadan Mert öldü, Gikas da yükseldi hemen. Gikas asıyorum ben.
Tuğkan abiye verin.
Ben Yalan
Tuğkan abiye verin.
<laughs> Gikas'ın kimin sesi lan o? Holmes'in sesi mi?
Tuğkan abiye verin. Ben sonunu yakaladım.
Abi yani adam sis bastırdıktan sonra diyor ki sisin içerisinde 6
Gikas'ın sesi Gikas.
bak görevimi söyleyeyim mi?
kişinin... Ya.
Görevimi söyleyeyim mi?
<laughs> Abi bu kadar basit yalana kanaz kimse yani.
Çok kargaşa oldu, ben geçe bastım ya. Ben vermedim. Tamam asıldı güzel.
Abi şaka gibi.
Egemen'le Yüpe beni niye savunmadınız amına koyayım?
Yüpe ile Egemen orada Tuğkan abi savunup Gikas'ı yiyebilirlerdi.
Evet, beni astırırdınız bu arada.
yani.
Ne? Oğlum hayır hayır hayır, durun durun.
Tuğkan abi.
Ben kimseyi öldürmedim.
Tuğkan abi.
Beni aşağı çektiler.
<laughs> Güzel olmuş. O Fulya ablanın sesi değil mi? Abi inanılmazsınız ya. Tamam haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Son kez giriyorum bak, tekrar söylüyorum. Son kez giriyorum. Bitirdik bitirdik. Bitiremedik, bu oyuna bir daha girmeyeceğim. Hani yemin falan etmiyorum, girmeyeceğimi söylüyorum. Bugün bitecek. Abi nasıl sigara içiyorsun? Nasıl ya?